Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu olan Cumhur İttifakı bir kanun çıkartıyor. Diyor ki terör örgütlerine üye olanları cezalandırıyoruz. Kanunda madde var. Ama bu yetmiyor. Adamlar biz terör örgütü üyesi değiliz diyorlar ve kendilerini sıyırıyorlar mahkemelerde. Mahkum olmaktan kendilerini kurtarıyorlar. Ama bakıyorsunuz adam resmen terör örgütünü övüyor. Üye, üye değilim kardeşim ben diyor. Bak benim açıklamalarıma bak diyor, eski açıklamalarıma, ben P K K'yı da kınamışım. Ben üye olsam hiç P K K'yı kınar mıyım diyor. yüz kereden bir keresinde P K K'yı kınamış. doksan dokuzunda P K K'ya destek çıkıyor. O bir tane olayı gösterip ben üye değilim diyor. Dolayısıyla bunlara yönelik de bir madde kanunlaştırılmış. Cezası da iki yıldan altı yıla, yani otuz yıl, kırk yıl falan filan da değil. iki yıldan altı yıla kadar, iki yıllık bir ceza aldığı zaman ki çoğunlukla öyle alıyorlar. Onun da çok fazla bir yatarı falan filan da yok. Korona dönemine falan denk geldiği için bu hemen girdi çıktı yapılanlar var vesaire vesaire. Herhangi bir ciddi mağduriyet yok ama şu açıdan faydası var. Öyle önüne gelen de terör örgütlerini destekleyecek şekilde bir açıklama yapacaklarsa biraz düşünecekler. Ya ben ne yapıyorum diye.